Bir bayram arefesinde dul bir kadın yanında babadan yetim kalmış çocuğuyla zengin bir hacının dükkanına girerek Allah rızası için yardım istedi. Fakir kadına yardım etmediği gibi, "Bıktım sizden, nedir bu iş, ben sizin için mi çalışıyorum, defol" diyerek kadını kovdu. Hacıdan hiç ummadığı bir şekilde cevap alarak kapı dışarı edilen kadıncağız, melül mahzun oradan ayrılıp giderken, hacının karşısında aynı mağazadan bir dükkanın sahibi olan bir Yahudi o fakirin ızdırabını anladı. "Nedir hanım, hacı size niçin bağırdı?" diye sordu. İmanlı ve şuurlu bir kadın olan fakirceğiz, Yahudi'ye hacıyı şikayet etmek yerine, "O benim büyüğümdür, döver de kovar da, sana ne oluyor ey kefere?" diye cevap verdi. Fakat Yahudi durumu anlamıştı. Kadını ısrarla dükkanına çağırıp ne isterse kendisine ve çocuğuna olacak elbisenin kendisinde bulunduğunu, hatta o diğer dükkandan daha iyisini kendisinin alabileceğini söyleyerek dükkanına getirdi. Dul kadın ve yetim çocuk Yahudinin dükkanından beğendikleri elbiseyi giydiler, kuşandılar ve kadın Yahudi'ye, "Allah sana iman nasip etsin. Sen bizi giydirdiğin gibi Allah da sana cennette köşkler verip cennet elbiseleri giydirsin." Bu şekilde dua etti. Yanındaki masum çocuk da annesinin duasına amin dedi. Şen şakrak oradan ayrılıp gittiler. Dul ve yetimi dükkanından kovan hacı o gece bir rüya gördü. Rüyasında kıyamet kopmuş ve kendisi cennete girmişti. Cennette gezerken gayet güzel, gözleri kamaştıran bir köşk gördü. Baktı ki köşkün kapısında kendisinin ismi yazıyor. Gidip içeri girmek, gezmek istedi. Fakat kapıda bekçi olarak bekleyen melekler hacıyı içeri almadılar. "Giremezsin, dur bakalım nereye gidiyorsun?" dediler. Hacı durdu. "Niye giremiyorum, bu köşk benim değil mi?" diye sordu. Melekler cevap verdiler. "Düne kadar senin de ama maalesef dün sizden başkasına devredildi. Daha henüz kapısının üzerindeki tabela da sökülmemiş. Yakında sökerler" dediler. Hacı neye uğradığını anlayamadı. O telaş ve heyecan içinde uyandı ki yatakta yatıyor. Kendi kendine "Hayırdır inşallah şimdi bu ne demek oluyor?" diye sayıkladı bir müddet. Sabah olunca doğru Yahudi Avram Efendi'nin dükkanına gitti. Hoşbeşten sonra, "Avram Efendi, dünkü dul kadına sen kaç liralık elbise verdiysen onların parasını sana ben vereceğim" dedi. Yahudi bir altın değerinde elbise verdiğini söyledi. Hacı, "Madem o kadarmış al sana onun iki misli" dedi. Fakat Avram olmaz dedi. Hacı değerini yükseltti. Hacı yükselttikçe Yahudi olmaz diyor. Yahudi kabul etmedikçe hacı vermek istediği parayı arttırıyordu. Hacı 100 altın, 200 altın vermeye başladı ama artık Avram'ın da sabrı taşmıştı. "Olmaz be adam, olmaz. O köşk 100 altınla 1000 altınla satın alınmaz."
O senin gördüğün rüyayı ben de gördüm ve işte elhamdülillah Müslüman oldum. O köşk düne kadar senindi. Sen daha evvel yaptığın hayır o köşkü yaptırmıştın ama dün bana sattın. Ben onu tekrar sana satmaya niyetli değilim. Sen artık bundan sonra kapına geleni boş çevirme de cennette kendine başka saraylar yaptır. Allahu Teala'nın mülkü geniştir dedi. Yahudiden de bu cevabı alan hacı bir daha kapısına geleni boş çevirmeyeceğine dair kendi kendine söz vererek oradan ayrıldı gitti. Ama köşk de elden çıkmıştı bir kere.